Zal Mahmut Paşa'nın hayatının ilk yılları hakkında pek bilgi bulunmamakla birlikte kaynaklarımızda genel olarak onun Boşnak asıllı olduğu yazmaktadır. Mahmut Paşa sarayda kapıcıbaşılık görevinde bulunmuştur. Bu görevi esnasında 1553 yılında yaşadığı bir olay onun saraydaki konumunu yükseltmiştir. O olayda hepimizin aşina olduğu Şehzade Mustafa'nın ölmesindeki rolüdür. Kanuni Sultan Süleyman'ın Mahidevran Sultan'dan olan oğlu Şehzade Mustafa'nın aynı dizide de anlatıldığı gibi Hürrem Sultan'la Rüstem Paşa'nın etkisiyle isyan edeceği dedikodusu yayılıyor ve bu dedikodu sultana kadar ulaşıyor. Bunun üzerine sultan öz oğlunun boğdurulmasına karar veriyor. Kimileri tarafından devletin bekası için boğdurulması elzem görülmüş, kimilerine göre ise sebep her ne olursa olsun yapılanın yanlış olduğu dile getirilmiştir. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bunun üzerine İran seferi esnasında Şehzade Mustafa Konya'ya davet ediliyor. Şehzade babasını görmek için çadıra giriyor. Çadırın içindeki dilsiz cellatlar tarafından yay ipiyle boğulmaya çalışılıyor. Ancak güçlü ve kuvvetli şehzade cellatların elinden kurtulmayı başarmışsa da o sırada henüz kapıcıbaşı olan Zal Mahmut şehzadeyi yakaladığı gibi yere seriyor. Mahmut Ağa'nın kemendi yahut da cellatların eliyle Şehzade Mustafa'nın hayatına oracıkta son veriliyor. Bu olayın ardından pehlivanlığıyla tanınan Mahmut Ağa'ya Kanuni Sultan Süleyman güçlü ve kuvvetli anlamına gelen Zal lakabını veriyor.